Genel özeti mi çıktı?
Öyle bir şey yapmışlar.
Ha.
İzleyelim lan.
Aa, bu eskiden ne oluyordu bak.
on dakika. Geldi mi size? Dur şunu vereyim.
Vardı ya. Vardı vardı.
iki bin yirmi iki. Bunu yarın kanala da atarız. Oradan da izleyebilirsiniz. Ova. İki, iki bin yirmi ikinin özeti olmuş. <laughs>
Burada bitiyormuş değil mi? Bu kadar da arkadaşlar.
Aga be, Arpace ya. Arkadaşlar bakın kayış gibi olması lazım. Grounded dünyasına kendinizi kaptırmanız ve evrene zihninizi, bedeninizi, aklınızı sokmanız lazım.
Kayış. <laughs> on bir ay önce. At yarrağı.
Ekranın açıktı bu arada.
<laughs> Bayrağa mı giriyorlar?
Evet, bayrağı
Arkadaşlar bu Rivals'ta sonuncu olmuyoruz. No! Niye bana büyü yapan kim amına koyayım? Yok Allah'ım da bile yapmış. Hadi arkadaşlar direnebildiğiniz kadar. <laughs> Gavat bok gibi oynadık işte. Hayır bok gibi oynadınız diyor. Amına koydum. Biz bu görevi de yaptığımızda oyun bitiyor baba.
iyiydi değil mi oradakiler?
<laughs> You got them motherfucker. Bir keyif yapalım madem final veriyoruz. <laughs> İnşallah.
Tamam.
Baba bak. Unutmayın her zaman kötü sonun öncesinde iyi günler vardır. O iyi günler de iyi günü yaşarken değildir yani. Asıl kötü gün başladığında o ilişki koptuğu zaman değerlidir. O zaman kişinin O sırada Mert'in terlikleri amına koyayım. adamlığı, dürüstlüğü çıkar. Dünkü ısrara rağmen bu oyunu bir gün daha uzattık.
Ya harbi ya.
<laughs> Ya vallahi ya bitirelim, bitirelim dedik.
Zorla uzattırdılar bize ya.
Yok bitirme, yok bitirme ya.
Ben oturumumu
O aynada baktığın kişiyle senin mücadelen siktir et. Onun babasından mı geldi? Onun anasından mı geldi? Onun kocasından mı geldi? O şanslı mı doğdu? O O zengin ailede mi doğdu, o eğitimli ailede mi doğdu?
Abi başı yapma.
Bunları geç. Bu abi sistem bu artık. Sen busun ve bunu değiştirmek senin elinde, kafasına ilerlemeniz gerekiyor. Tüm doğum günü olanlar, doğum günü gelecekler, herkes üf yazsın. Üfle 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 üfle.
Geliyor, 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 geliyor.
Hadi bir, iki, üç, hadi.
<laughs> Çok güzel lan.
Üretim ve inşaat harfinin kilidini açar. Sevgilerle Çetin abiniz.
<laughs> Aga.
Arkadaşlar kampta manyak şeyler yaşayacağız. Ne gibi şeyler? Öyle yani. Bak bak bak. Şu adamlara bak. Bu adamlar kamp için yok. Şu adamın gözlükle şapka uyumuna bakar mısın?
<laughs> Gidiyor ya bir de.
Sihirdar Vadisi'ni arıyor.
<laughs> Sihirdar Vadisi.
Vay kral.
Allah arkadaşlar her şey sizin için.
Oo.
Her şey sizin için.
<laughs>
Çetin
Burada.
abim sağ olsun, sizin için çalıştı adam ya.
Fullemişler öyle.
Ben bilmiyorum abi bu oyunu. Sen bu oyunun prosusun.
Ya ben de bilmiyorum. Bir kere biz bu oyunu bir hiç hırs yapmadan bir ısınma yapmamız lazım.
Alpis.
Hiç hırs yapmadan. Hiç hırs yap.
Allah! Vitesi tutamadım dur.
Hırs yapmadan.
Ne yapıyorsun lan?
Gel buraya, gel buraya. Seni lanet olası.
Acaba heyecana kapılır mı o?
Kontrolü kaybeder, kaybeder mi? Ben de onu düşündüm. Bence
<laughs> Götten atıyor.
Ama temkinli de olabilir mi?
evet. Rahatlama.
Şüphelerim böyle bir şeylerden.
Bence böyle bir olayda rahatlamamamız lazım bu arada. Rahatlarsak sıkıntı çekeriz. Ne diyorsunuz?
Herkes kendi düşüncesine göre.
Paranoyak.
Ben paranoyak diyorum çünkü.
Ben paranoyak
Telefona mı tribe giriyoruz? Neyi gördü bu?
Ne abi?
Ben...
Acaba biz bu oyunu gerçekten oynayamadık mı ya?
Ya yok yok, oyun kötü baba harbi.
Harbi kötü.
Mac. Hayır. Hayır. Öldürme. Ya sikerim ya. Ölmek istiyorum lan. Vur beni. Vur lan. Vur. Oo krep. Krep.
Bize ikincilik getir.
Krep.
Bize ikincilik getir.
Bütün yük senin sırtında kardeşim, tamam mı? Sen mümkün olduğu kadar en uzman yılanını yapıyorsun. Hiç çatışmıyorsun. Çıplak oluyorsun.
Yani bunu bile bile hata yapmazsın abi umarım.
Biz de harf alabiliyor muyuz abi ya? Biz de...
Harf var.
Evet.
Söyle söylemek istiyorsan.
Söyleyeyim mi abi?
Söyle söyle. Söyle söyle.
Minnak vampir.
Korkuyor.
Ya dedim ki benim ben sosyal medyada bir şey olmalıyım. Herkes bir şey. Dedim ki hani ben ısırmayı falan seviyorum, tamam mı? Neyim ben ısırmayı emmeyi seviyorum? <laughs> Vampirim dedim, tamam mı? Ama vampir çok düz bir vampir. Farklı bir şeyim. Ben ne yani? Yani minnak bir vampirim diye düşündüm. Minnak vampir gece ikide koydum. Emin ol iki bin on dört.
Oğlum ben sikeceğim şey.
Abi şimdi bir şey diyeceğim ama sen kendin söyledin. Ben şimdi...
Adam pancar oldu, patlayacak.
O kısmına geldim. Mesela şöyle düşünmek lazım. Boyut dediğimiz şey mi?
Yakından anlat, yakından
gel. Gel gel. Gel lan buraya.
<laughs> Dövdürmek için zorluyorum.
Boyut dediğimiz ya benim boyut. Mesela bir çizgi biz onu
ya. <laughs> Baksana zaten derlenmiş adam.
Onu bir yani üç yani X, Y
Lan yaprağım bak ben sana ben anlamadım oğlum bunun dediğini.
Ama yüzde ne? Yüzde ne?
Lan sikimin kafası bak beni dinle. Tamam mı? Bak ben sana bir şey söylemek istiyorum.
O, o gerçek miydi?
Ya. Harbiden bir boktan bir olay olsa ilk kaçacak kim aramızdan? Tek tek hadi.
Ben bu arada burada çok ciddi söylüyorum. Bence burada kimse kaçmaz.
Önce gideceksin, alfası kimse onun boynunu bir kapacaksın. Bir boyun kilidi çat.
Ses açık zaten.
Ne diyeceğim?
Şey yani çok patlıyor. Burası az.
Gelecek.
O neydi lan?
Ben çadırıma gidiyorum hadi Allah'a emanet.
Ananı sikeyim.
Bence burada kimse kaçmaz.
Hadi bakalım sakin sakin.
Ray ray
Ray ray ray ray ray ray ray Evet.
Güzel oyun ya.
ray Tutundum yine.
Ray ray.
Geç
Bırakıyorum. Lan. Oğlum tut. Bir daha yap, bir daha geri geri geri.
Ya abi full engel olma bir şey de böyle oyunlarda be. Allah'ım çıldıracağım ya. Abi geçtiler ya. Şaka gibi ama. Oğlum çok iyi ya. Az siktir ya. Abi Fulle'yi boğasım geliyor bazen ya.
Oyunda seçimler yaparak karşımızdaki farklı karakterlerde sürekli gelen ve biz de yine farklı karakterlerdeki adamları oynuyoruz.
Film gibi.
Kadınları etkilemeye çalışıyoruz.
Ona oldukça seksi olmasını söyle çünkü çoğu asil erkek seksi değildir.
<laughs> Bu arada B T S fanları geliyor aklına.
Bu arada çok düzgün davrandık abi.
Evet abi.
Çok
artık dalgayı çıkartıp vurma zamanı.
Çok güzel davrandık.
Girdin girdin girdin.
Sonuncu girdim.
Girdin mi?
Girdin mi Bedir?
Ya burada çok ya.
helal.
Sen burada kötü patladın ya.
Olsun Mert, eline sağlık.
Girdin girdin girdin.
Ha, sonuncu girdim.
Ah lan. Ah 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 evladım.
Girdin mi?
Bedir?
Girmedim.
Çok iyi kanka.
Helal, çok iyi.
Bravo bravo.
Hayvan gibi elimi
Küçücük bir hatadan az daha giremiyordum bak. Az daha giremiyordum.
ya.
Kordi düşmüşsün, atma oğlum.
<laughs> Gözlere bak.
Lan! Lan ben girdim.
Hadi gir.
Girememişsin. Lan girememişsin.
Oo.
Evet arkadaşlar. Elektroniğe mi geçecek diyor?
Yok gerek yok oğlum, biz de şef, biz de şefiz amına koyayım.
abi, bu. Ne?
Biz de şefiz amına koyayım.
Ne amına koyayım?
Biz de şefiz amına koyayım. Şefiz biz de şef.
Taşak mı? Sağ elini avuç.
Oğlum avuç mavuç karıştırma, ne avucu? İki, iki tane bir tane şef dersine gitti avuç diyor amına koyayım.
Ben demedim korku dedi amına.
Sen beni nasıl duyuyorsun lan? Koptu ya. Koptu.
Ne oldu?
Koptu.
Çok mu?
Koptu.
Çok mu?
Bir sakin ol. Bak şimdi. Ananla mı mı? Ne dedin?
Oy.
Oo, chest. Oğlum çok tatlı oyun ya.
Şey, güzel duruyor bu arada.
Ay be. Dış ses ne lan?
Dış ses ne lan?
Montajer konuşmamız.
Yok işte.
<laughs> Ha dış ses yok. <clears throat> Ha, güzel video olmuş ya. Elinize sağlık. Edit team. Of çok güldüm. Link atar mısın? Yayınlanmadı ki. Ulan aslında yayınla ya. Çok güldüm ya. İşte bunlar böyle yaşarken fark etmiyorsun da ondan sonra izleyince ulan diyorsun neler yaşamışız. Bu bana özel galiba. Attı mı lan YouTube'dan bildirim geldi. Yok.
Bu yıl sizin için güzel geçmiş abim. Niye öyle dedin? Hepimiz için güzel geçmiş oğlum. Şu anlar anlamında söylüyorum yani. O pastayı on defa izledim. Ben hiç tekrarını izlemedim. Oturup izleyen var mı Mert Kordi?
Ben ben izledim.
Full izledin mi bir daha?
Full izlemedim ben.
Ha, Şey mi, yayın olarak mı?
He.
Hayır ama böyle kesitlerini mesitlerini çok izledim yani.
Ona ben de bak.